Arkadaşlar merhabalar. Bugün Golem Nasıl Oynanır serisinin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Maçlara geçmeden önce arkadaşlar özellikle Golem olmak üzere Clash Royale koçluğu yapıyorum. Sizlerle sesli bir şekilde arkadaşlar giriyoruz oyuna ve sizin maçlarınızı izliyorum, hatalarınızı yorumluyorum. Hani nasıl daha yukarılara çıkabilirsiniz, nerelerde hatalarınız var, bunlar hakkında konuşuyoruz. Arkadaşlar eğer ki siz de düşünürseniz Sütadam _ YouTube Instagram hesabından bana yazabilirsiniz. Golem'i tercih ediyorum ama ağır destelerde de genelde iyiyimdir. Yani ağır deste oyuncusuysanız da yine bana yazabilirsiniz. Instagram hesabımı açıklamalar kısmına yine yorumlarda da sabitlerim. Arkadaşlar bu arada gerçekten hani koçluğun faydası oluyor. Çünkü birebir sizin maçınızı izliyorum ve yorumluyorum. Hani daha iyi hamlelerinizi söylüyorum. Bazen maç içerisinde müdahale ediyorum. Hata yapa yapa tecrübeleniyorsunuz ve gerçekten de faydası olduğunu düşünüyorum. Hani şu zamana kadar yaptığımız kişiler gerçekten koçluktan sonra çok çok daha yukarılara çıktılar. Düşünürseniz yazabilirsiniz. Uygun fiyatlı bir şekilde yapıyoruz. Ki ben bazen fiyatları kendilerine belirtiyorum. Hani çünkü maddi durumu herkesin iyi olmayabilir ama koçluk da almak istiyordur. Hani diyorum ki sen belirle fiyatı. Ortada bir yerde anlaşıyoruz yani. Ben de zaten öğrenciyim. Hani bu anlamda anlayışımdır yani. Halden anlarız. Şimdi Golem nasıl oynanır videomuza geçelim. Hemen barbarları atıyorum. Arkadaşlar şimdi koçluk yaptığım arkadaşlardaki hatalardan bir tanesi de el pratiklikleri çok zayıf. Yani pratik bir şekilde atılması lazım. Şimdi siz bir kartı bir saniye bile geç atsanız belki maçı kaybedebilirsiniz. Bir saniye önce atmanız size maçı kazandırabilir. El pratikliği çok çok önemli. Bununla beraber iksir çok bekletiyorlar. Bakın benim gözüm her zaman bir gözüm iksir barındadır. Her zaman bakarım. Diğer gözüm de bazen toplayıcıdadır. Mesela toplayıcı şu an iksir vermek üzere değil mi? Ben 9 iksir olsaydım hemen elektro ejderi atardım. Neden? Çünkü iksir verecek ve 10 olacağım. İksir kaçırmamış olacağım. Ama siz o zaman 10 iksiri bekleseydiniz iksir kaçırmış olurdunuz. O yüzden her zaman bir gözünüz toplayıcıda olsun, bir gözünüz iksir barında olsun, diğer gözünüz de maçta olsun. Hani biraz böyle gözlerimizi hareket ettirmemiz gerekiyor. Şimdi burada bir şey atmaya gerek yok. Yani şöyle bir durum var. Bunu da mesela konuşmuştuk bazı arkadaşlarla. Ölü atağa yatırım yapmak diye bir terim ürettik. Mesela bu atak ölü atak. Bu ataktan bir şey çıkmayacağı bariz. Hemen bakın toplayıcıyı dikiyorum. Barbarları elimde tutuyorum. Gördünüz mü? Hemen.
Yalnız bu arada bayağı vuruyorlar ya. Çok vurdular yani. Neyse. Hemen goleme çıkıyorum. Bu sefer çok da arkadan çıkmadım. Bir tık önden attım. Yıldırım tuzağını yapmamız lazım. Bakın şifacıya atıyorum. Kesinlikle iksir bekletmiyorum. Her zaman bir gözüm iksir barında. Şimdi yavru ejderi atıyorum. Aynı anda elektro ejderle oduncuya atacağım. Ve bu sayede arkadaşlar yıldırım tuzağımızı gerçekleştireceğiz. Umarım. Hemen attım. Gördünüz mü? Yıldırım tuzağının en önemli amacı arkadaşlar evrimli elektro ejderi veya elektro ejderi korumaktır. Hemen şifacıyı da atıyorum. Şimdi rakibimiz yıldırımını harcadığı için barbarlara yapabilecek bir şey yok. Bu yüzden arkadaşlar köprüden barbarlar yapabiliriz. Ama adamda alev topu olsaydı yaptığımız çok büyük bir yanlış olurdu. Bunu da söyleyeyim. Yani desteğe göre ki galibiyetimizi almış olduk. Gayet güzel. Farkındaysanız elimde barbarları tutuyorum. Ve mesela yine koçluk yaptığım arkadaşların hatalarından bir tanesi rakibin döngülerini saymıyorlar. Yani mesela örnek veriyorum. Ben orada adamın elinde kraliyet domuzu olduğunu biliyorum ve elimde barbarları tutuyorum değil mi? Öyle yaptım. Diğer arkadaşlar düşünmüyorlar. Ha kraliyet domuzu mı attı? Barbarlar atayım o zaman. Böyle değil. Adamın elinde kraliyet domuzu var ve ona karşı ben barbarlarla savunma yapacağım deyip elinizde tutacaksınız. Bakın sizle benim aramdaki fark bu. Hani ben nasıl küresele çıkıyorum? Sizden farkım ne derseniz bunlar işte. Yine dediğim gibi mesela ben diyorum ki mesela bir maçta örneğin golem arkasından barbarlar atabilirsin diyorum. Arkadaş mesela diğer maçta da golem arkasından barbarlar atıyor. Ama o maçta adamda büyücü oluyor, cellat oluyor veya ne bileyim mega şövalye oluyor mesela. Yanlış. Yani adamın destesine bakıyorum. Yıldırım var, buz büyücü var. Yani barbarlara net bir cevabı yok. O zaman diyorum ki atabilirsin. Ama ezberci oynamamak lazım. Yani dediğim gibi bir maçta doğru olan bir hamle, diğer maçta yanlış bir hamle olabilir. Hatta şöyle yapalım. Amacım toplayıcıyı çevirmek çünkü. Çünkü böyle arkadaşlar şu an bence rakip de tazıyı döndürüyor. Köprüde kalmasaydı iyiydi. Şimdi tazı destelerine karşı nasıl oynuyorum? Arkadaşlar tazı destelerine karşı hava kartlarınız sizin için çok çok önemli. Burada direkt buradan elektro ejder atarsanız maçı kaybedersiniz. Neden? Çünkü köprüden yani buradan atsaydım elektro ejder köprüye kadar gidecekti. Ve arkadan oynamanız gerekir. Yani önden oynarsanız rakip sizin hava kartlarınıza çok kolay ulaşır. O yüzden arkadan oynayacaksınız hava kartlarınızı ve sürekli koruyacaksınız. Tazıyla oynadığımız zaman arkadaşlar aslında bir hava savaşı yapıyoruz.
Balonla ana kulemizi açabiliriz. İlk hedefimiz burası. Zaten tazı çok vurmuyor yani. O yüzden tazıyı boş verin arkadaşlar. Buradan şifacı atalım ama evrimli barbarlar biraz vurur. Balon da 3 taç alacak utanmasa. <laughs> Bayağı vurdu yani. Buradan hemen bir oduncu atıyorum arkadaşlar. Tazı bebekleri vursun. O kadar da önemli değil. Bakın arkadan iskelet ejdere de vuruyoruz. Gayet güzel. Arkadaşlar sol taraf umurumuzda olmayacak. Biz sağ taraftan çıkacağız. Şimdi buradan golem atağına çıkıyorum. Şimdi umurumuzda olmayacak derken bunda dozunu ayarlamamız lazım. Yani örneğin adam tazı balon atarsa tabii savunmak zorundayız. Neden? Çünkü ana kulemizin canı da yani 2000 kalmış. O yüzden hani dozunda her şeyi ayarlayabilmemiz lazım. Mesela yavru ejderi biraz ortalığa atıyorum. Belki adam çok iyi bir atakla gelir. Böyle kasırga çekerim. Yavru ejdere vurdurturum falan. Yani böyle şeyler yapılabilir. Şimdi burada bir oduncu atıyorum. Evrimli elektroyu da döndürmek adına. Buradan bir barbarlar yapıyorum. İkinci taca da saldıralım. Hemen sonra elektro ejderi bakın atıyorum. İkisine de sektirebildiği için tertemiz bir şekilde savunuyoruz. Bakın rakip iyi oyuncu zaten. Galibiyetimizi aldık. Peki maçı ne kazandırdı bize? Arkadaşlar bu arada balonu ana kuleye çekin. Mesela yine koçluk yaptığım arkadaşlardan birisi şunu yaptı. Tazı balon geliyor, tamam mı? Elektro ejder attı, arkadan attırdı. Sonra kasırga attı arkaya. Şimdi bazen mesela ben adamı izliyorum, hiç konuşmuyorum. Maçtan sonra hatalarını söylüyorum. Mesela tazı balon attı, tamam mı? Sonra hemen kasırgayla çektim. Maçın ilk 2 dakikasında. Yanlış bir hamle. Çünkü net bir şekilde kuleye zaten balon vuracak. Yani oradan senin tutma şansın yok. Elektro ejderi de biraz geç attı. Şimdi şunu dedim. O kasırgayı geriye atacağına bir tane vurup ana kuleyi açtırsaydın yine zaten bir tane balon hasarı yerdin. Ama en azından balonla ana kuleni de açmış olurdun. Yani böyle bir avantajın olurdu. Bunlar tecrübe arkadaşlar. Hani zaten koçluk yaptırdığımda hani hatalarda bir problem yok. Önemli olan hata yapıp doğrusunu öğrenmek. Hani ben de bu şekilde öğrendim. Ben de çok hata yaptım. Hata yapa yapa öğreniyorsunuz zaten. Hata yapmaktan korkmamak lazım. Ki ben bile hala hata yaptığım olur. Yani bazen yanlış kasırga attığım, bazen yanlış hamle yaptığım olur. Beşer şaşar, hepimiz hata yaparız. Önemli olan doğrusunu bilmek ama. Şimdi hayaletle arkadaşlar ana kulemizi açtık. Burada araya alacak şekilde bakın atıyorum barbarları. Bakın fark ettiniz mi? Kraliyet devini araya aldık arkadaşlar. Neden bu şekilde atıyoruz? Çünkü bu şekilde atarsanız barbarlar ile maksimum hasarı verirsiniz rakibe. Şimdi şöyle düşünün. Direkt kraliyet devinin önünden barbarlar atarsanız 3 tane barbar vurur aynı anda. Ama araya alacak şekilde atarsanız aynı anda 5 barbar vurur. Yani siz rakibe 3x hasar vereceğinize 5x hasar verirsiniz dediğimi yaparsınız. O yüzden mesela Mega Şövalye'yi, Pekka'yı savunurken, Prens'i savunurken de böyle savunun arkadaşlar. Araya aldığınızda barbarların arası açılacağı için alan hasarından da maksimum koruma sağlarsınız bu arada. Onu da söyleyeyim.
Bu anlamda kesinlikle araya alarak savunun. Mesela Mega Şövalye'yi araya alarak tertemiz savunabiliyorsunuz barbarlarla. Üstüne de 2 iksir avantaja geçersiniz. Şimdi hayaleti de ana kuleye açtım. Hani burada diyebilirsiniz önemli mi ana kuleyi açmak? Bence arkadaşlar kötü değil. Neden? Adamda hayalet var, iskelet var, balıkçı var. Bunlar da kuleye vuruyor. Yani bu anlamda ben şahsen ana kule açmanın önemsiz olduğunu düşünmüyorum. En önemli taktik kasırgayı elimde bekletiyorum. <laughs> Şey attı orada. Balıkçı atacağını alev topu attı. Yanlış attı. Tamam, bundan sonra balıkçıyla çeksen de o kadar da bir önemi yok. O tam canlı golemi çekmemesi önemliydi. Hemen bir toplayıcı daha diktim. Büyük bir hata yaptı rakip. Arkadaşlar gram umurumda değil. Ben buradan hataya çıkıyorum. Soldan kraliyet devi atsa bile bırakabiliriz bile yani. Ki şu an bayağı avantajlıyız. Bakın mesela şu an balıkçı kulemize vuracak değil mi? Ama bakın işte şey sayesinde, ana kule sayesinde bir tane daha az vurdu. Yani bir hasar bir hasardır. Bu anlamda yok önemsiz falan, bunlara katılmıyorum. Bakın hemen güzel bir kasırga atıyorum. Hepsini birden arkadaşlar orada eritiyoruz. Yavru ejderi biraz soldan atıyorum. Neden? Olabildiğince ortadan falan bizim dikkatimizi dağıtmasın diye. Gayet güzel saldırıyoruz arkadaşlar. Şimdi ortadan barbarlar hamlesini de yapabiliriz. Rakibimiz alev topu attı. Bu bizim için evrimli barbarlar demek. Ha bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Neden evrimli barbarlar kullanıyorsun diye soracak arkadaşlar. Ulan 55 can kaldı. 55 neresiydi ya? Samsun muydu? Samsun'da herhalde. 58 Sivas. Aynen Samsun'dur. Samsun'a selamlar arkadaşlar. Neyse, neden evrimli barbarlar kullanıyorum? Çünkü arkadaşlar yavru ejder evrim yok. <laughs> Ama evrimli barbarlar da iyidir yani, severiz. Yani bizi üzmez. Yani şöyle bir durum var. Evrimli barbar da kullanabilirsiniz. Oduncu da kullanabilirsiniz. Yavru ejder de kullanabilirsiniz. Hepsinin yerine ve zamanına göre avantajı var. Hani bu anlamda bunu soran arkadaşlar da çok oluyor. Emin olun bunun bile ben tam bir cevabı olduğunu düşünmüyorum. Ama elektro ejder evrimi kesin olmalı. O tartışmasız yani. Elektro ejder evrimi kesin olacak. Ama ikinci evrimimiz olarak yani barbar da olur, oduncu da olur, yavru ejder de olur. Hepsini kullanabilirsiniz. Şimdi elimizde tabii kasırga olmadığı için maalesef bu şekilde savunmak zorunda kaldık. Evet, her destenin bir antisi vardır arkadaşlar. Bizim destemizin de antisi logbaitçiler. Ulan roketi de bastı Allah'ım. Ah, bir daralma geldi bana. Şifacıya atalım.
Şimdi rakibimiz roketi attığı için arkadaşlar bu arada şöyle hemen bir ana kuleyi açalım. Arkadaşlar bu arada iki şey söyleyeceğim. Roket destelerine karşı oynarken ekstra bir farklılık yaparak toplayıcıyı ortaya dikiyoruz. Normalde toplayıcıyı arkaya dikmenizi öneririm. Mesela zehir varsa rakipte buraya dikmeniz lazım. Oduncuyu gösterdiğim yere. Ama roketi olduğu için ortaya dikmemiz lazım. Neden? Arkaya dikseydim hem kuleye vuracaktı hem de toplayıcımızı alacaktı. Ama buraya ortaya attığımızda sadece roketi toplayıcıya atmak zorunda. Yani prenses kulemiz hasar almıyor. Bu anlamda çok çok daha iyi. Şimdi güçlü madenci geldi. Oduncuyu atıyoruz. İlk 2 dakika savunmadayız arkadaşlar. Bununla beraber rakibimiz roket oynadığında her tarafta sıkıntı da. Şimdi bir diğer konu arkadaşlar, kesinlikle fıçının gelişine dikkat etmeniz lazım. Mesela yine koçluk yaptığım arkadaşlardan bir tanesi iskelet ejder varilli golem oynuyordu ve sürekli barbar varili kaçırıyordu. Rakip sürekli böyle fıçıyı değişik yerlerden atıp bizim arkadaşı <laughs> kandırıyordu maalesef. O yüzden fıçının nereden atıldığına çok dikkat etmeniz lazım. Bakın mesela ben burada öbür tarafa attığını gördüm ve o yüzden barbarları oradan attım. Mesela biraz önceki atakta da soldan attığını görmüştüm. Şifacıyı sola attım. O yüzden mutlaka fıçının geliş açısına dikkat edin. Şu an hiçbir şey atmıyorum. Çünkü roket atmak için bekliyor. Toplayıcı dikiyorum. Bakın buradaki doğru hamle bu. Çünkü roket atacak. Roket atmazsa da çok iksir harcamak zorunda. Gördünüz mü? Şu an en azından bir toplayıcımız var. Hemen golemi atıyorum. Arkadaşlar kesinlikle ana kulenizi açın bu arada. Yani ana kulenizin açılmasının bize çok faydası var. Şimdi oduncuyu şöyle arkadan atıyorum arkadaşlar. Bakın. Kesinlikle ve kesinlikle. Bakın elektro ejderi buradan atıyorum. Olabildiğince aralarını açıyorum arkadaşlar. Bakın. Ne kadar arayı açabilirseniz ki bazen açamıyoruz hani. Açamıyoruz bazen, zor oluyor ama ne kadar açabilirseniz o kadar bizim için daha iyi olacaktır. Şimdi golemi buradan atıyorum ki bir tane fıçı bile geldiğinde bir tane goblin goleme vursun. Oduncuyu elimde tutuyorum. Fıçı geldiği anda hemen oduncuyla savunacağım. Bakın hemen elimde tutuyorum, fark ettiniz mi? Lan yalnız o kuleye vuruyor. Evet. Yani bu maç ne yapalım ama çok anti bize. Ulan roket, nefret ediyorum senden. Şöyle barbarlar. Oduncuyu da atıyorum. Rakibi arkadaşlar roketi atacak iksir vermememiz lazım. Bu yüzden full saldırı yapmamız lazım. Çok güzel. Evet, full saldırı yaptık. Bu yüzden kazandık aslında. Çünkü bir tık bekleseydik roketi atıp kazanacaktı. İksiri sondu. Full atak yapmamız lazımdı. Ve öyle yaptık. Yine galibiyetimizi aldık. Rokete karşı ortadan dikiyoruz toplayıcıyı ve kartları olabildiğince aralıklı açıyoruz. Logbait destelerinde de mutlaka ana kuleyi açmayı bilmemiz lazım arkadaşlar.
Ve fıçının nereden geldiğine de dikkat etmemiz lazım. Yani bazen en sağdan, en soldan, arkaya, öne atabiliyorlar ve bizi kandırmaya çalışıyorlar. Evet, bugün arkadaşlar 5'te 5 yaptık. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Clash Royale koçluğuyla da alakalı yazabilirsiniz arkadaşlar. DM'den sizlere Instagram'dan cevap veririm mutlaka. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.